Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Binance'in 65. Launchpool projesi olan ve Mart ayında listelenen Nillion'ı inceleyeceğiz. Projenin öne çıkan özellikleri, çalışma prensibi, kullanım alanları ve dahası gibi başlıkları ele alacağımız videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yine ilk önce Nillion'ın tanımıyla başlamak istiyorum. Nillion nedir? Nillion hassas veriler için güveni merkeziyetsizleştirerek veri işlemede devrim yaratan yeni nesil merkeziyetsiz bir ağdır arkadaşlar. Geleneksel blok zinciri yapıları yerine Nillion gelişmiş kriptografik teknikler kullanarak kör hesaplama yani blind computation olarak adlandırılan bir süreci mümkün kılar. Bu süreç verilerin yaşam döngüsü boyunca depolama, iletim ve işleme dahil şifreli kalmasını sağlar. Peki Nillion nasıl çalışır? Arkadaşlar, Nillion veri gizliliği, ölçeklenebilirlik ve güvenin merkeziyetsizleştirilmesi gibi veri işleme ile ilgili temel zorlukları ele alır. Demin de bahsettiğim yenilikçi kör hesaplama modeli verilerin her işlem aşamasında şifreli kalmasını sağlayarak hassas bilgilerin açığa çıkmasını önler. Aynı zamanda Nillion'un katmanlı mimarisi ve verimli kriptografik teknikleri güvenlik veya performanstan ödün vermeden ağın hızla ölçeklenebilmesini mümkün kılar. Ayrıca işlem görevlerini geniş bir düğüm ağına dağıtarak Nillion tek hata noktalarını ortadan kaldırır ve merkezi otorite risklerini minimize eder. Bu merkeziyetsiz yaklaşım genel güvenliği arttırmakla kalmaz, aynı zamanda hiçbir tekil varlığın ağ bütünlüğünü tehlikeye atamayacağı sağlam bir sistem oluşturur. Nillion teknolojisinin temel özelliklerine de hemen göz gezdirelim. Bu özelliklerden bir tanesi demin de üstüne basa basa söylediğim kör hesaplama yani blind computation özelliği arkadaşlar. Bu özellik geleneksel sistemlerde veriler işlem için şifrelerinin çözülmesini gerektirirken Nillion'ın kör hesaplama yaklaşımı birden çok düğümün şifreli veriler üzerinde işlem yapmasına imkan sağlar. Bu sayede hassas bilgiler karmaşık hesaplamalar sırasında bile asla açığa çıkmaz. Gelişmiş kriptografik teknikler. Nillion birkaç farklı son araç teknoloji kullanır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi çok taraflı hesaplama. Birden fazla düğümün kendi özel verilerini ifşa etmeden ortak bir fonksiyon hesaplamasına olanak sağlar. Tam homomorfik şifreleme, şifreli veriler üzerinde doğrudan işlem yapılmasını mümkün kılar. Böylece gizlilik baştan sona korunmuş olur. Sıfır bilgi kanıtları, temel veriyi açıklamadan yapılan hesaplamaların doğruluğunun ispat edilmesini sağlar, güveni ve güvenliği artırır. Ve NADA dili, güvenli MPC programları geliştirmek için tasarlanmış özel bir dildir arkadaşlar. Gizliyi koruyan uygulamaların oluşturulmasını basitleştirir.
Yine özelliklere devam edecek olursak katmanlı ağ mimarisi de Nillion'un öne çıkan özellikleri arasında yer alıyor. Bu yapı 3 ana katmandan oluşuyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi işlem katmanı, gelişmiş kriptografik algoritmalar kullanarak güvenli hesaplamaların esas yükünü taşır. Koordinasyon katmanı Nilchain olarak da geçer. Düğümler arası iletişimi, ödemeleri ve yönetişimi yönetir. Bu katman sadece düğümler arası etkileşimler için optimize edilmiş zincir benzeri hafif bir ortamdır. Bir diğer katmansa bağlantı katmanı. Nillion'un merkeziyetsiz ağıyla dış sistemler ve diğer blok zincirleri arasında geçit görevi görerek ağın fayda alanını genişletir arkadaşlar. Son iki özelliğimiz kaldı. Bu özelliklerden bir tanesi Node Deployment Kit. Nillion ağına katılımı kolaylaştırmak amacıyla Node Deployment Kit adlı bir araç seti sunar. Böylece düğümlerin kurulumu ve yönetimi basit hale getirilmiştir. Bu durum katılımı artırır ve ağın dayanıklılığını güçlendirir. Son öne çıkan özellik ise Secret Vault. Nillion Secret Vault hassas verileri şifrelenmiş parçalara bölerek birçok NILDB düğümüne dağıtan merkeziyetsiz bir depolama sistemidir. Böylece herhangi bir düğümde meydana gelecek ihlal yalnızca eksik bir parçanın ele geçirilmesine neden olur. Şifreleme çözme için NilQL, sorgulama içinse Secret Data Analytics araçlarını kullanarak verimli ve güvenli veri yönetimi sağlar. Süreç bir organizasyonun kaydedilmesi ve yapılandırılmış veri koleksiyonlarının tanımlanmasını içerir. Nillion ağı için temel kullanım alanlarına da değinecek olursak arkadaşlar, bunlardan bir tanesi kişiselleştirilmiş yapay zeka. Sağlık gibi alanlarda şifreli veriler üzerinde yapay zeka modellerinin eğitilmesi ve çıkarım yapılması, böylece gizlilik korunur. Merkeziyetsiz alım satım, kör hesaplamayla işlem emirleri gizli kalır, front running ve veri manipülasyonu gibi riskler azalır. Kimlik yönetimi, kişisel bilgileri açıklamadan güvenli dijital kimlik doğrulama sağlar, daha güvenli giriş ve kimlik doğrulama mümkün olur. Güvenli veri toplama, IoT cihazları, tarım sensörleri ve tedarik zincirlerinden veri güvenli şekilde toplanabilir. Hem verimlilik artar hem de özel bilgiler korunur. Kuantum güvenli mesajlaşma, özellikle finans ve sağlık sektörlerinde kullanılabilecek kuantum tehditlerine karşı dayanıklı yeni nesil iletişim çözümleri sunar. Ve son olarak sağlık analitiği, tıbbi verilerin kurumlar arası ortak işlenmesini sağlar, gizliliği bozmadan araştırmaları ve hasta sonuçlarını iyileştirir. Nillion'ın tokenomik bilgilerine de değinecek olursak arkadaşlar, Nil Token, Nillion ekosisteminin bel kemiği, işlemleri gerçekleştirir, ağ güvenliğini teşvik eder ve yönetişimi mümkün kılar.
Toplam arzı 1 milyar olan Nil Token'ın token dağılımına bakacak olursak %26,5'inin ekosistem ve Ar-Ge için ayrıldığını, %21'inin erken destekçilere, %20'sinin temel katkıda bulunanlara, %16,5'inin topluluğa, %10'unun protokol geliştirmeye, %3,5'unun yani 3.50'sinin Binance lansman havuzuna ve %2.50'sinin de likiditeye ayrıldığını görüyoruz. Nillion ekibine de değinecek olursak arkadaşlar, Nillion projesinin kurucu ortakları arasında Alex Page, Miguel de Vega ve Andrew Masanto yer alıyor. Page projenin CEO'luk görevini üstlenirken Vega da CSO olarak görev almakta. Projenin yatırımcılarına ve destekçilerine de değinecek olursak bugüne kadar 65 milyon dolar fon toplayan projenin yatırımcıları arasında HK Capital, Arthur Hayes, HackVC, Distributed Global, GSR, Big Brain Holdings, Meltem Demirörs gibi önemli yatırım şirketleri ve melek yatırımcılar yer almaktadır. Evet, özetleyecek olursak Nillion veri gizliliği ve güvenliği konusunda çığır açan bir teknoloji sunarak merkeziyetsiz ve güvenli veri işleme alanında yeni bir dönem başlatıyor diyebiliriz. Yapay zeka, IoT, tarım ve daha birçok alanda yenilikçi uygulamaların geliştirilmesine olanak tanıyan Nillion, gelecekte veri güvenliği ve gizliliği konusunda önemli bir rol oynamaya aday. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nillion'ın ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve hangi alanlarda kullanılabileceğini detaylı bir şekilde ele aldık. Umarım Nillion hakkında <clears throat> merak ettiğiniz sorulara cevap bulabilmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi hafta sonları. Hoşça kalın.